Evet, çatıya çıkıyoruz. Dursun dayı kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne yapıyorsun?
Sağ ol, işte görüyor musun? İzocam döşüyor.
İzocam değil, taş yünü döşüyoruz. 120 dansite taş yünü aldık.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi buraları komple, şu kısmı komple.
Allah.
Evet, bu kısmı sürme izolasyonla Köster marka izolasyonla bunu yaptıktan sonra üstüne taş yünü serdik. Dursun dayımız taş yünümüzü seriyor.
Paket yapıyorum Salih abi.
Tamam. Gördüğünüz gibi taş yünlerimizi serdik. Yarın da inşallah OSB'lerimizi çaktıktan sonra üstüne membranı döneceğiz. Evet, şöyle gösterelim. Taş yünlerimizi serdik. Burada su depomuz var. Bağlantısı yapılacak. Gördüğünüz gibi. Her tarafı taş yünüyle hiçbir yer açık kalmayacak şekilde komple taş yünü serdik. Evet, bu gördüğünüz gibi burada yutonglarımızı da örmüş bulunuyoruz. Yutongların yanlarına sıvaları yaptık ki 2 gün sonra OSB döşendikten sonra buraların membranı yapılsın. Membran şuradan şöyle dönecek yukarıya. OSB'den sonra OSB yaptıktan sonra da bunun üstüne döneceğiz. Komple burayı kapatmış olacağız. Artı parapetin üstüne doğru tam parapetinin yukarıdaki anına da gelecek şekilde membranlarımızı yapacağız. Bundan sonra da sac uygulamamız olacak. Sac, burası tabii ki kenet çatı olacak. Sac uygulamamız gelecek. Membranımızın üstünden burada şöyle bir detayımız olacak. Ondan sonra burada bu sacımız da yukarıya kadar çıkacak. Ondan sonra şu kısma bir şapka yapacağız. Komple parapetleri dönecek şekilde komple böyle bir damlalıklı, dış tarafı damlalıklı olacak şekilde bir uygulamamız olacak.
Ondan sonra bu çatımız bitmiş olacak. Bunun haricinde çatımız gömme çatı olduğu için, gizli çatı olduğu için kışın tabii ki buralarda donmalarımız mevcut olacak. Özellikle kuzey cephelerde. Bunun için de ekstradan tam giderlerin olduğu kısımlarda bir burada, iki şurada, 3 şu orta noktada, 4 şu köşede, 5 şu köşede ve 6. da şu orta noktada olmak üzere bu 6 noktaya da elektrik hattımızı getirip rezistansları döşeyeceğiz. Aşağıdan düğmeye bastığımız zaman kışın çok elektrik harcamıyor. Aşağıdan düğmeye bastığımız zaman çok don olaylarının burada karşılaşmamak adına elektrik düğmesine bastığımız zaman buradaki bütün donlar çözülecek ve akış tamamen dışarıya deşarjımızı yapmış olacağız. Çatımız böyle imal ediyoruz. Devamı gelecek inşallah.